Selamlar, selamlar, selamlar bilardo sevenleri. Evet, yeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugünkü videomuzda hesabımızı kırk B yapmaya çalışacağız abi, bilginiz olsun. Ya ben ne iki yüz T L alacağım abi, manyak mısın nedirsin ya. Evet arkadaşlar, şu an hesabımız ne oldu? Ee, yetmiş M çip kaldı. yetmiş M kastığımızdan dolayı ondan sonra kırk B oluyoruz. Ee, bu arada e, çekilişlerimiz falan devam etmektedir. Kanala abone olup videoları takip edin arkadaşlar. Her an çekiliş olabilir. İhtiyacı olan kişilere sesleniyorum. Etli Delivica. Eli sal abi. Eli sal da kırk B olalım lan. Oh oh oh. Bu ne oldu? Vallahi tümleri aldı, boynuzumuzu kırdı. Abi yarımları al. Yarımlar iyi lan. Hocam yarımlar aldırabilir miyiz? Osman hocam rakibe. Ne oluyor la kadasını alayım. Vay be. Gider mi bu top? Dokunursa gidebilir abi. Aynen öyle. Adem abi yayındayım abi. Bu nedir abi? <laughs> Herkes bir şeyler yazıyor lan. Abi sözleşmeli mi yazıyorsunuz? E, şükürler olsun arkadaşlar. Kurban olduğum Allah itibardan düşürmesin. Şükürler olsun. Vallahi herkes bugün ne sözleşmeli yazmış abi. Çoğu kişi iftardan sonra <laughs> yattık ya. Onlar bizim müşteriler arkadaşlar. Çip falan satıyoruz ya. Onlarla alakalı bir durum. Bu nedir abi? Herkes, herkes bir şey istiyor lan. Yok abi, e, ben şu an işlerim var abi. Ben şu videoyu çekiyorum vallahi arkadaşlar, zamanım bile yok. YouTube videosuz kalmasın diye yapıyorum.
Vay kadasını aldım. Editti. See you later lan. See you later abi. Evet, ne kadar kaldı? elli üç. Arkadaşlar kaldı iki oyun. Yani kaldı üç oyun de geçsin, kesintiler, masa kirası falan var ya. Haydi lan gel rakip gel. Valha. Valha geldi, Valha. Açılışı ver abi, açılışı ver. Rakipler oynadığı zaman kendi kendimize huylanıyoruz lan. Şimdi burada hangi topları alırsak abi direkt şimdi yarımları almamız lazım. Biraz ortalık karışık, chat elli altı olacak. Oo, oraya da gitti. Mükemmel. Siyah topun gideceği yer belli oldu. Siyah topu buraya atacağız chat. Eğer bir planda bir fikir değişikliği olmazsa oraya gidecek. Oğlum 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 gittik de beyaz attık lan. Göz göre göre vallahi <laughs> gittik de beyaz attık. Bu ne lan? Bu nedir abi? Halbuki tek atılacak bir durumdu lan. Bak şuradaki topu atacaktık. En son da şu topu buraya aşağı atacaktık. Beyaz da şuradan şuradan gelecek. Buraya direkt girecekti. Nalet gelsin abi. Rakip şimdi turuncuyu çekmeyle uğraşıyor. Evet, turuncuyu çekti. Siyah top buraya gidiyor. Siyah top buraya da gidiyor. Buraya da gidiyor. Buraya da gidiyor chat. Şu üç yere gidiyor şu an. Hatta buraya da gidiyormuş. dört yere de gidiyor. Beyaz topun nerede kalacağı önemli. Kımışlatma abi. Siyah bari kımışlatma da belki atamaz edemez. Nalbana. Eli sal nalbana. Eli sal abi sal. Hastik yapmayın lan. Tek yiyen tek olur abi. Hastik yapmıyoruz. Please step me. Step me rakip. Rakip boynuzumuzu kırdı halvana arkadaşlar. Eren görüyorsun değil mi Eren? Adamı kırarız. Vur abi vur. İnceldiği yerden kopsun vur. Oo erkek görüş git. <laughs> Sana şimdi az dişini soktum. Yavrum oğlum. Yerinde olsam direkt beyaz atarım abi de. O rakip direkt pes etti lan görüş gelmeyince. Vay kadasını aldım. Vay kınalı kuzum. Koklanmamış çiçeğim. Hayatımın anlamı ilk aşkım. Teşekkür ederim.
Afgan team'i eşittir beş yüz bir e, soru işareti. Bu ne lan? Bu nasıl isim lan? Bu nasıl isim abi? Oyunda nerede dengesiz isimler var bizi buluyor abi. Bu nasıl isim lan? Abi ismi değiştirmek lazım. Adamın işi gücü rast gitti. Yaptığı açılışa bakar mısınız arkadaşlar? Rakibin işi gücü rast gitti lan. Bu bizi kırdı. Abo oy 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 oy. Afgan nereliymiş? Afgan kardeşim nereliymiş? E, Pakistanlıymış. Abi Pakistan'da Afgan ne arasın ya? Hadi bizim buraları biliyoruz da Pakistan'da da mı var abi? Vay be. Vur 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 vur. Yok et. Va. Bu ne oluyor la kadasını alayım. Bu, bu neyin tribi abi? Bu neyin kafası? O bu şey değil de e, rakip bizi kırdı lan. sekiz Ball Pool'un en yakışıklı oyuncusuna bu yapılır mı güzel kardeşim? Neyse iadeyi yüksek verirse iki oyun kalıyor chat. iki oyun kalıyor. Bu el alsaydık da iki oyun kalıyordu. Ama iadeyi yüksek vermesi gerekiyor. Yoksa üç oyun. Aha atamadı. <laughs> Lan yine iki oyun bu oyunda alsak. Pes lan bari bizi yorma. Ay kıyamam ben rakiplere. Rakipler size kıyamayız. Vay kınalı kuzum vay. Mesela direkt şuraya atarsak siyah dokundurur muyuz? Siyah dokundurmamamız lazım. O top buraya gidiyor mi? Yukarıda olduğu için gidebilir abi. De biz oraya risk atmayalım.
We are, we are dreaming in the dark. We are nothing
Vay be, direkt o top da giriyordu, helal olsun. Girse de olurdu, girmese de olurdu. Siyah her taraflı görüşü görüyor.
We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, And that's the part you always show, 'cause you're too curious.
Evet arkadaşlar, kaldı son bir oyun mu? İki oyun mu, öyle bir şey. İki oyun kaldı lan. Yok, kaldı bir oyun. Ver abi paramızı. Abi son dört milyonlar. <laughs> dört milyonu geçiyoruz arkadaşlar. Şuradaki bir hanemiz dörde çevriliyor. üç hane yazıyor ya burada. Orada dörde çevriliyor. Abi bu oyunu artık alalım da kurtulalım. Ver lan açılışı. Ver abi. Oha lan, açılış vermedi. Açılış vermiyor. Arbikler tehlikeli madde içeriğir. Abi eli sal diyeceğim de el çok iyi lan.
We're dreaming in
El sal eli. İadeyi yüksek verirse son bir oyun daha oynayacağız chat. De e, bu el salar mı? Salmayabilir abi ama dur, görüşleri daralıyor. Şuradaki top var. Siyah çok iyi yerde. E, rakip görünüşe göre Arbik bizi kırıyor chat. Evet, şuradaki toplar atması bizim için iyi. Belki top sıkışı olur. Buralardan görüşürüz. Şunu atsan abi. Şunu atsa daha iyiydi lan. Sevinecektim ha. O top atsaydı belki el verirdi. Dümbül top dağılımını biraz da olsa yapabiliyor. Güzel yapıyor. Van. Ha şimdi iyice zorlaştırdı. Tamam abi, bu elin bize gelme ihtimali çok yüksek. yüzde seksen sekiz el bize gelecek abi. Ben yerinde olsam şuradaki topundan girerim aynen. Ama el yine gelecek. Sen ne yaparsan yap el gelecek. Siyah oradan çekmen lazım. Veyahut da siyah mavinin oraya atman lazım güzel bir şekilde. Siyah vallahi çekti de yanlış yere çekti. Abi sıkış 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 please. No. Daha koditti. Sen ne yapıyorsun abi? Sen kendinde misin abi? Sen nasıl bir yaratıksın? Bu da el verdi lan. Bu temine iyi el verdi, dur. Va yanlışlığın abi, tesadüfen burayı çekersen söverim ha tesadüfen. Gavurların işi gücü rast gidiyor. Ben son gücüyle vururdum. Alabildiği kadar gücüyle vururdum. Hah git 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 git. Anasını satayım, yok böyle bir şans. Bak bu alta gidiyor chat. Siyah alta gidiyor. Altı seçme de buralar neyi seçer? Ben altı seçerdim yerinde olsam. Tuşlama yapar mıydı? Yapmazdı. Altı seçse yapmaz. Oo, bu, bu çok değişik yerleri seçti. Aman kardeşim yanlışlığını atıp etme lan. Ulan az kalsın yanlışlığına o topu da atacaktım. Bari pes et lan. Ay iki eğlenelim bir chat rakibine.
Dur rakibiyle ikiye eğlenek. Hah. En azından oradaki topları ne dağıtmadan çıkarmış olduk. Evet rakipçiyim. Senin ağzı dişini söktük abi. <laughs> Ulan yanlışlığını atıp etme ha. Topu çıkartmaya çalıştım lan. Bu arada sekiz Ball Pool'un en yakışıklı oyuncusuyuz abi dünya genelinde, dünya globalinde, ama bugün saçımız sakalımız biraz uzun olduğu için biraz Barzan'ın Mod dokuz takılıyoruz. Olabilir abi, olabilir. Vur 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 girer vur. Va. Kadasını alayım bak, hiç hiçbir şeye vurmadan kazandık chat. Hiçbir şeye elimizi vurmadan kazandık. Görüyor musunuz? Hiçbir şeye elimizi vurmadan kazandık. Ulan sizin şerefinize bir tane daha oynatıyoruz lan. Ondan sonra çıkıyoruz. Hiçbir şeye elimizi vurmadan kazandık işte. Şans böyle bir şey. Bak belki de oynasaydık hata yapabilirdik. Hatasız kul olmaz abi ama rakip kırdı lan kendini. <laughs> kırk B olduk abi, boş ver. Gerisi önemli değil. kırk B'yi gördük abi. O bunu da kırıyoruz çıkıyoruz arkadaşlar. Açılış iyi geldi.
Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is
Oğlum falso hiç almadı lan. Aslında eksik attık o topu da neyse.
I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go.
Vur vur vur. Ulan seni kırdım. Seni var ya haşat edeceğim.
Till my shadow turns to sun rays, and on and on we'll go. Through the wastelands, through the highways.
Şimdi arkadaşlar oyunu kazanabilmemiz için ne yapacağız? Falsoyu öne verirsek bu iş olur abi. Aynen bu şekilde. Şimdi beyazı yukarıda tutmamız lazım. Siyah topu aşağıya atalım diye. Şöyle çekersek o iş oluyor. Git abi git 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 git. Biraz daha gitse çok iyi olacaktı ama kurtarabilir. Kurtarabilir abi. Yo kurtarmıyor ki. İki bant yapsak kurtarır belki. Oğlum öyle de hiç kurtarmadı. Git abi git git git. Bana şansa gel. <laughs> Ulan girsene ya. Ulan alıştıydık ha. <laughs> Neyse ben bu videodan sonra kapatıyorum abi. kırk bir hesabımız hayırlı olsun lan. Ulan bu... <laughs> Ulan oraya vurduk oraya vurduk girmedi. Vay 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 vay. At abi at. Bu temelli Zaho'ymuş ya lan. Ah. Ah ah. Kadasını alayım. Bu da temelli Zaho'ymuş ya lan.
Evet arkadaşlar, rakipler bugün saçmaladı. Ne yapmışız bizler? altı tane seri galibiyet yapmışız. Ulan girdiğimizden belki herhalde hiç yenilmedik. Balıkçılık aldık. Liglerimize bakalım. Ligde neyiz abi? Ligde birinciyiz on B. Ülkede kaçıncıymışız? Ülkede elli dokuzuncuymuş. Aynı sapık gibi oynamışlar lan. Aynı vallahi sapık gibi oyun oynamışlar. Evet arkadaşlar, bir canlı yayınımızın daha sonuna geldik videomuzun. E, kanala abone olmayı, takip etmeyi unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. See you later abi. Görüşürüz. Osman hocam, Eren'im, Yasin'im, bizim diğer chat Mustafa abim, kralsınız kral, seviliyorsunuz. Hadi kapatıyoruz hem de bizim tarzımızla. Huşk.